Abdulkadirselvi, Hürriyet Gazetesi. Muhtar bile olamaz diyenler şimdi de üçüncü kez aday olamaz diyor. Geçmişte Erdoğan için muhtar bile olamaz diyenler şimdi de Erdoğan üçüncü kez seçilemez diyorlar. Bu millet istediği sürece Erdoğan üçüncü kez Cumhurbaşkanı adayı olur ve seçilir. Hatta anayasaya göre iki bin yirmi üç seçimlerinden sonra erken seçim kararı alıp dördüncü kez aday olabilir. üç yüz altmış yedi kararında siyasi partilerin kapatıldığı dönemlerde Erdoğan'a siyasi yasak koydukları günlerde anayasa ve yasaları nasıl yorumluyorlarsa şimdi de aynı kafa Erdoğan üçüncü kez seçilemez korosunu oluşturmuş durumda. Erdoğan üçüncü kez seçilemez tartışmasının başlama vuruşunu üç yüz altmış yedi kararının mucidi Sabih Kanadoğlu yaptı diyeyim de gerisini siz anlayın. Neymiş efendim? Anayasanın yüz birinci maddesinde Cumhurbaşkanı iki kez seçilir deniliyormuş. Doğru ama aynı anayasa değişikliğinin on sekizinci maddesinde de yapılan değişiklikler birlikte yapılacak ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerine ilişkin takvim başladığı tarihte uygulanır deniliyor. Başkanlık sistemine geçtiğimiz anayasa değişikliği on yedi Nisan iki bin on yedi referandumunda kabul edildiğine göre bu düzenlemede yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerini mi esas alacağız yoksa anayasa referandumundan önceki on Ağustos iki bin on dört seçimlerini mi? Algı operasyonu. Buradaki maksat ne biliyor musunuz? Şimdiden seçimi kaybedeceklerini anladılar, çamura yatıyorlar. Erdoğan aday olamayacağı seçime giriyor diye algı operasyonu yapmaya çalışıyorlar. İşleri güçleri algı operasyonu yapmak. Parlamenter sistem vardı. Bir Erdoğan on Ağustos iki bin on dörtte Cumhurbaşkanı seçildiğinde parlamenter sistem vardı. O seçim beş bin altı yüz yetmiş sekiz sayılı kanuna göre yapıldı. iki. on yedi Nisan iki bin on yedi referandumuyla Türkiye'de sistem değişti. Parlamenter sistemden Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçildi. beş bin altı yüz yetmiş sekiz sayılı kanun yürürlükten kaldırıldı. Mülga yani kaldırılmış bir kanun geriye doğru işlemez. yirmi yedi Mayıs'ta uygulandı. Sadece sizi buraya tıkan kuvvetler böyle istiyor denilen yirmi yedi Mayıs darbesinden sonra Yassıada Mahkemesi'nde Cumhurbaşkanı Celal Bayar'ı yargılamak için darbeciler hukuku geriye doğru işlettiler. Onun dışında diğer darbe dönemlerinde dahi bu yapılmadı. Milletvekilliği düşürüldü, partisinden istifa etti. üç. Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı seçildiği iki bin on dört tarihinde geçerli olan Anayasanın yüz birinci maddesinde Cumhurbaşkanı seçilenin varsa partisiyle ilişiği kesilir ve meclis üyeliği sona erer hükmü yer alıyordu. Erdoğan Cumhurbaşkanı seçilince parlamento üyeliği düşürüldü, AK Parti'den istifa etmek zorunda kaldı. dört. Erdoğan Cumhurbaşkanı seçildiği zaman hükümeti kurma görevi Başbakan'daydı. Hatırlarsınız, Erdoğan Cumhurbaşkanı seçilince Ahmet Davutoğlu AK Parti Genel Başkanı seçildi ve Başbakan olarak hükümeti kurma görevini üstlendi.
Hükümetin kuruluşu. beş. Eğer mülga bir kanun geriye doğru işleseydi, Erdoğan yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerinde Cumhurbaşkanı seçildiğinde kabinesini ilan etmez, hükümeti kurmak üzere birisine görev verirdi. Oysa Erdoğan Cumhurbaşkanı seçildikten sonra kabinesini ilan etti. altı. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçilen anayasa değişikliği altı bin yedi yüz yetmiş bir sayılı kanunla düzenlendi. Cumhurbaşkanlığı seçimiyle ilgili yüz birinci madde yeniden düzenlendi. Cumhurbaşkanı seçilenin partisiyle ilişiği kesilir hükmü kaldırıldı. Kılıçdaroğlu Cumhurbaşkanı adayı olduğu takdirde bu düzenlemeden yararlanacak. yedi. Başkanlık sisteminde Cumhurbaşkanı adayı parti genel başkanı olabiliyor ama aynı zamanda milletvekili adayı olamıyor. Meral Akşener yirmi dört Haziran iki bin on sekiz seçimlerinde İYİ Parti Genel Başkanı olarak girdi ama aynı zamanda milletvekili adayı olamadı. Parti Genel Başkanı. sekiz. Anayasanın yüz birinci maddesindeki değişikliklere göre Erdoğan aynı zamanda AK Parti Genel Başkanı. Yoksa eski hüküm devam etse bırakın AK Parti Genel Başkanı olmayı, partisiyle ilişiği kesilip milletvekilliğinin sona ermesi gerekiyordu. dokuz. Anayasa değişikliğinde Cumhurbaşkanı hakkında iki dönem şartı devam eder diye bir geçici madde konulmadı. Ne Anayasa Komisyonu'ndaki görüşmelerde ne de Meclis Genel Kurulu'ndaki müzakerelerde C H P'nin bu konuda bir itirazı ya da önerisi olmadı. Komisyon raporunda ne deniliyor? on. Cumhurbaşkanlığı seçimini düzenleyen anayasa değişikliği ile ilgili Anayasa Komisyonu'nun raporunda, teklifin kanunlaşmasıyla getirilen iki dönem seçilebilme imkanında bu düzenlemenin yürürlüğe girmesinden önce görev yapmış cumhurbaşkanlarının görev dönemlerinin hesaba katılmayacağı tartışmasızdır deniliyor. İşte on sekizinci madde. on bir. Cumhurbaşkanının seçimiyle ilgili yüz birinci madde ile ilgili yapılan değişikliğin yürürlük tarihini düzenleyen on sekizinci maddede ise yapılan değişiklikler birlikte yapılacak ilk Türkiye Büyük Millet Meclisi ve Cumhurbaşkanlığı seçimlerine ilişkin takvimin başladığı tarihte hükmü yer alıyor. Kebapçıda ilan edilen jest. İYİ Parti Genel Başkanı Meral Akşener milletvekilleriyle kebapçıda yemek yerken Aytun Çıray arkadaşımızın yarın Sözcü gazetesinde çıkacak bir açıklaması var. İsterseniz size bilgi versin demiş. Aytun Çıray da bir gün sonra yayınlanacak olan Erdoğan üçüncü kez aday olamaz ama Meral Akşener ona bu konuda destek verecek şeklindeki açıklamasından söz etmiş. Anayasaya göre Erdoğan'ın Cumhurbaşkanı adayı olmasının önünde bir engel bulunmuyor. O nedenle Erdoğan'ın kebapçıda geliştirilen önerilere ve böyle bir jeste ihtiyacı yok.
Polise yumruk atan vekile P K K'dan dokunulacak. Öcalan yürüyüşü sırasında polis memuruna yumruk atan D B P milletvekili Salihe Aydeniz'in dokunulmazlığının kaldırılması için harekete geçildi. Salihe Aydeniz hakkında kamu görevlisine hakaret, polise mukavemet, izinsiz toplantı ve gösteri yürüyüşüne katılma gibi suçlardan dolayı fezleke düzenlendi. P K K'dan yargılanacak. Ancak daha önce bir polis memurunu ısıran, terörist cenazesine katılan Salihe Aydeniz'in sicili kabarık. Hakkında altmışı aşkın fezleke bulunuyor. Bunların birçoğu P K K ile ilgili suçlar. Son olay bardağı taşıran son damla oldu ama Salihe Aydeniz'in dokunulmazlığı sadece polise yumruk attığı son olaydan dolayı kaldırılmayacak. P K K ile ilgili eylemlerinden dolayı da yargılama yolu açılacak. Terör örgütüne yardım ve yataklık yapmak, terör örgütü propagandası gibi suçlardan da yargılanmasının önü açılacak.